Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam 7. Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın Cümlede Anlam Ünitesi'nin iÇERİKLERİNE GÖRE CÜMLELER bölümü üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi cümleler çeşitli anlam özelliklerine sahip olabilirler. Şimdi bu anlam özelliklerini birlikte inceleyelim. Olasılık ihtimal cümlesi. Bir olayın olacağının ya da olmayacağının kesin olmadığı cümlelerdir. Böyle havalarda gemiler gecikebilir de gecikmeyebilir de. Gördüğümüz üzere gemilerin gecikip gecikmeyeceği kesin değildir. Dolayısıyla cümlede olasılık anlamı vardır. Annemler gelir, belki yanlarında dedemleri de getirirler. Dedelerini getirecekleri kesin değildir. Dolayısıyla ihtimal anlamı vardır. Belki cümleye ihtimal anlamı katar. Varsayım cümlesinde bir olay gerçekleşmeden o olay gerçekleşmiş gibi kabul edilip onun üzerinden fikir yürütülmeye çalışılır. Zaten cümlede kabul et ki, varsay ki, farz et ki gibi ifadeler bulunur. Bir an için sevdiğimiz her şeyi yapmaya yetecek kadar geniş bir vaktimiz olduğunu düşünelim. Henüz böyle bir vakitleri yoktur fakat böyle bir vakitlerinin olduğu düşünülüp onun üzerinden fikir yürütülmek istenmektedir. Dolayısıyla varsayım anlamı vardır. Gördüğümüz üzere bu cümlemiz varsayalım şeklinde başlamış, kalıp ifadeyle başlamış. İnsanlar doğanın bir parçası olduğunu kabul ediyor ve ona saldırmayı bırakıyor. Henüz böyle bir kabullenme ve saldırıdan vazgeçme söz konusu değildir. Fakat böyle olmuş gibi düşünülüp fikir yürütülmek istenmektedir. Yine farz edelim kalıp ifadesiyle başlamış cümlemiz. Elektrikli arabalar yaygınlaştı ve artık çok daha temiz bir çevreye sahibiz. Henüz elektrikli arabalar yaygınlaşmamış ve çok daha temiz bir çevreye sahip değiliz. Fakat böyle olmuş gibi düşünülüp yine fikir yürütülmek istenmektedir. Önyargı cümlesinde olmamış bir olay ya da durum ile ilgili kesinleşmiş hükümlerin veya kararların etkisiyle kurulan cümlelerdir. Bu anlam vardır. Aynı zamanda ön yargı cümlesi peşin hükümlülük anlamı taşır. Peşin hükümlülük cümlesidir. En az 50 yıl boyunca su sıkıntısı çekmeyecek şekilde yatırımlarımızı yaptık. Yatırımları yapmaları doğrudur fakat bunların 50 yıl boyunca su sıkıntısı çekmeyecek şekilde olması peşin hükümlülüktür. Belki bu 50 yıl içerisinde sıkıntı çıkardığı dönemler olacaktır. Dolayısıyla cümlede ön yargı anlamı vardır. Karşılaştırma cümlelerinde iki kavram, durum ya da olay benzer ve farklı yönlerden karşılaştırılır. Yerden bir taş aldı, taşı eliyle tarttı, beğenmedi ve daha büyük bir taş seçti. Yerden aldığı taşla sonra seçtiği taş büyüklük bakımından karşılaştırılmıştır. Daha ve en sözcükleri cümleye karşılaştırma anlamı katarlar genelde. Gecelerin daha uzun sürdüğü ormanlar diğer ormanlardan daha az oksijen üretir, daha çoğunu da tüketir. Evet, burada gecelerin daha uzun sürdüğü ormanlar ile diğer ormanlar karşılaştırılmıştır. Dolayısıyla karşılaştırma anlamı vardır. Tanım cümlesi bir kavram ya da varlığın tanıtıcı özelliklerinin verildiği cümlelerdir. Bu nedir sorusunun cevabı bize tanımlamayı buldurur. Annelik nedir diye sorarsak içten gelen duyguların birincisidir cevabını alırız. Sonraki cümlede domates nedir diye sorarsak bir sebze değil meyvedir cevabını alırız. Dolayısıyla bu cümleler tanım cümleleridir. Eleştiri cümlesinde bir kavram, varlık ya da durumun iyi veya kötü yönleri ortaya koyulur. Bu yönlerden yorum yapılır. Burada unutmamamız gereken eleştirinin sadece olumsuz değil, olumlu da olabileceğidir. Bu şairimiz kelimeleri bilinen anlamları dışında kullanarak onlara yeni anlamlar katarak iyi bir iş yaptığını sanıyor ve yanılıyor. Gördüğümüz üzere burada şair olumsuz yönden yorumlanmıştır, eleştirilmiştir. Eserin türü anı olarak verilmiş ama ne tarihi ne de mekanların adını eserden çıkarabildiğimiz için her şey kurgu gibi duruyor. Gördüğümüz üzere burada da eser eleştirilmiştir. Dolayısıyla bu cümle eleştiri cümlesidir. Öneri cümlesinde bir konu hakkında öneride, tavsiyede bulunulur. Sana tavsiyem her gün aynı saatte uyanıp aynı saatte uyanmandır. Gördüğümüz üzere burada bir tavsiyede bulunulmuştur. Zaten sana tavsiyem şeklinde cümle başlamaktadır. İlaçlarını içtikten sonra biraz uyu ve vücudunu dinlendir. Yine tavsiyede bulunulan bir cümledir. Dolayısıyla öneri cümlesidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yay ayraç içindeki kavramla ilişkili değildir? Deniz kadar düz ve geniş bir ovaya patates ekmişler. Burada ova ile deniz düz olması ve geniş olması bakımından karşılaştırılmıştır. Karşılaştırma cümlesi ile ilgili ne demiştik? Benzer ve farklı yönler ortaya koyulur. Bu cümlede farklı yönler değil de benzer yönler ortaya koyulmuştur. Bereketin, bolluğun simgesi hayatın kaynağıdır yağmur. Yağmur nedir diye sorarsak bu sorumuza cümleden cevap alırız. Dolayısıyla cümle tanım cümlesidir. Bizim takım şampiyon olmayı bırak ilk üçe bile giremez. Takımın henüz hangi sonucu elde ettiği belli değildir. Fakat olay gerçekleşmeden peşin hükümlülük ortaya koyulmuştur. Dolayısıyla ön yargı cümlesidir. Beni dinle ki bundan sonra karşına çıkan sorunlarda bocalama hemen. Burada bir olay gerçekleşmeden gerçekleşmiş gibi kabul edilip onun üzerinden fikir yürütme söz konusu değildir. Dolayısıyla varsayım anlamı yoktur. Cümlede koşul anlamı vardır. Karşına çıkan sorunlarda hemen bocalamaman için beni dinlemelisin. Yani hemen bocalamamasının şartı sözü söyleyen kişiyi dinlemesidir. Dolayısıyla cümlede koşul anlamı vardır. Cevabımız D'dir. Koşul cümlesi ise yargının gerçekleşmesinin koşula bağlı olduğu cümlelerdir. Dediklerimi anlamadıysan hepsini baştan anlatabilirim. Hepsini baştan anlatmasının şartı dediklerini anlamamasıdır. Dolayısıyla cümlede yargının gerçekleşmesinin bir koşul olduğu için koşul sonuç ilişkisi vardır. Sonrasında su içmek üzere 2 top dondurma yemene müsaade ediyorum. 2 top dondurma yemesinin şartı sonrasında su içmesidir. Dolayısıyla yine koşul anlamı bulunmaktadır. Hangisinde koşul anlamı yoktur? Çocuklarımı bir gün görmesem hemen özlerim. Çocuklarını özlemesinin şartı bir gün bile görememesidir. Dolayısıyla koşul anlamı vardır. Ağız birliği etmeseler çoktan bu olayı da çözmüş olurduk. Olayı çözmelerinin koşulu nedir? Ağız birliği etmemeleridir. Dolayısıyla koşul anlamı vardır. Onu tanısan böyle düşündüğün için en çok kendine kızardın. En çok kendisine kızmasının koşulu nedir? Onu tanımasıdır. Dolayısıyla yine koşul anlamı vardır. Keşke elimden bir şeyler gelse ve ona yardım edebilsem. Bu cümlede istek anlamı vardır. Elinden bir şeylerin gelmesini ve ona yardım edebilmeyi istemektedir sözü söyleyen kişi. Dolayısıyla cümlede koşul anlamı yoktur. Cevabımız A'dır. Amaç sonuç cümlelerinde yargının gerçekleşmesinin bir amacı olmalıdır. Yaramazlık yapanların adlarını yazarak öğretmene bildirmek üzere tebeşiri eline aldı. Tebeşiri eline almasının amacı nedir? Yaramazlık yapanların adlarını yazarak öğretmene bildirmektir. Gördüğümüz üzere cümlede yargının gerçekleşmesinin bir amacı vardır. Amaç cümlelerinde için, üzere, diye, amacıyla, maksadıyla gibi ifadeler kullanılır. Maçı kaçırmayalım diye birazcık acele ettim. Acele etmesinin amacı nedir? Maçı kaçırmamalarıdır. Yine cümlede yargının gerçekleşmesinin amacı bulunmaktadır. Güneşin doğuşunu seyretmek niyetiyle ta Adıyaman'a gitti. Adıyaman'a gitmesinin amacı nedir? Güneşin doğuşunu seyretmektir. Yine cümlede yargının gerçekleşmesinin amacı vardır.
Oraya hem ziyaret hem ticaret amacıyla gitmiş. Gitmesinin amacı nedir? Ziyaret yapmak ve ticaret yapmaktır. Konuşulanları duymak maksadıyla sustu. Susmasının amacı nedir? Konuşulanları duymaktır. Yine cümlede yargının gerçekleşmesinin amacı bulunmaktadır. Neden sonuç cümlelerinde yargının gerçekleşmesinin bir nedeni, bir sebebi, bir gerekçesi olmalıdır. Yeni projeyi yetiştiremediği için günlerdir kendini çok yıprattı. Günlerdir kendini yıpratmasının nedeni nedir? Yeni projeyi gerçekleştirememesidir. Gördüğümüz üzere cümlede yargının gerçekleşmesinin bir nedeni bulunmaktadır. Asıl yargıya neden ya da niçin sorularını yöneltirsek cevap aldığımızda bu cümle neden sonuç cümlesidir diyebiliriz. Kuraklık tehlikesi hala atlatılamadı çünkü yağışlar istenen seviyede değil. Kuraklık tehlikesinin atlatılamamasının sebebi nedir? Yağışların istenen seviyede olmamasıdır. Cümlede yargının gerçekleşmesinin nedeni vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur? Aç karnına buz gibi soğuk suyu içince karnına bir sancı saplandı. Karnına sancı saplanmasının sebebi nedir? Aç karnına buz gibi soğuk su içmesidir. Gördüğümüz üzere cümlede yargının gerçekleşmesinin nedeni vardır. Dolayısıyla bu cümle neden sonuç cümlesidir. Sabahları yürüyüş yapmak için çok erken uyanıyormuş. Çok erken uyanmasının amacı nedir? Sabahları yürüyüş yapmaktır. Gördüğümüz üzere cümlede yargının gerçekleşmesinin nedeni değil, bir amacı vardır. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesidir. Verilen görevin öneminin bilincinde olmadığından ne yazık ki başarısız oldu. Başarısız olmasının nedeni nedir? Verilen görevin öneminin bilincinde olmamasıdır. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisi vardır. Onu çok özlediği için yüreğinin derinliklerinde bir sızı hissetti. Yüreğinin derinliklerinde sızı hissetmesinin nedeni nedir? Onu çok özlemesidir. Yine cümlede neden anlamı vardır. Doğru cevabımız B'dir. Evet arkadaşım, konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam 7. Sınıf Soru Bankası'ndan çözebilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.